Ya İsmail abi bu çorba ne kadar güzel bir çorba ya. Ne çorbası ki bu?
Zürafa spermi çorbası.
Lan Mahmut duymadın mı oğlum? Zürafanınkini yiyorsun lan.
Duydum bir sus be bir sus. Askeriz oğlum ne yapalım? Her şey mübah.
Ya İsmail abi, sen nasıl oldu da geldin buralara?
İlk Somali Birliği ile geldim. Sonra burada bir kıza aşık oldum. Sonra tezkere buraya denk geldi. E mecbur eve döneceğiz. Atladık gemiye gidiyoruz. Dayanamadım ayrılığa. Geldim evlilik hazırlıklarına falan başladım. Ama kız ne ediyor belli olmayan bir adama kaçtı iyi mi? Terk edildi.
Ya, yani bir kahpelik var işin içinde ha?
Ya artık kahpelikten mi, karalıktan mı bildiğim ben terk edildim. E sonra burada kaldık.
Ha, sonra?
Bu kabilenin reisiyle tanıştım sonra. Ya sen bunların böyle hoplayıp zıpladıklarına bakma ya. Bunların hepsi ezgin çocuklar. Bunların reisleri öldü. Bir acıdım bunların hallerine. Şamanınızı mı lan dedim. Ha.
Ee,
E işte haftada üç gün geliyoruz böyle. Ek iş şamanlık yani. Ateş mateş, dans mans, bağırıyorum, çağırıyorum. Ek iş şamanlık yapıyorum.
Ọsẹghẹ na khian ya kpọnmwẹ ọba ọghe ima, ẹghẹ ne ọ ya rhie ẹtin ma ima ghe.
ne dedi bu İsmail abi?
Şimdi bu ölen reisin ruhunun sana geçip geçmediğini test edeceklermiş.
Test mi? Ne testi? İsmail abi, harbiden şaka mı bu? Ben bu ateşin üstünde mi yürüyeceğim ya?
Ne şakası oğlum? Biz Aybe'ye mi reis olmadık şaman olduk? Yürü.
Ya baba birden yürü hissetmezsin ya.
Bak Recep, zaten hesabım bozuksuz.
Şş, koçum. Arkanda gergedan boku var. Bas, ayağını korur. Yürü, korkma. Hadi. Çaktırma.
Abi yanmaz değil mi?
Yavrum yürü.
Bismillahirrahmanirrahim. Ana, ana, ana. Oy. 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 Allah yardım ediyor. Allah yardım eder. Bismillah. Allah Allah. Gördün mü? Ha? <laughs> İsmail abi. Bu sınav başarıyla geçti. Ha? Ay. Abi şimdi yanmaya başladı ya. Ay çok fena yanıyor. Allah! Yalak nerede lan? Ana, ana. Düştüğüm hallere bak ya. İsmail abi.
Heh.
Abim bir yanındakilere sorsana bu bölümü atlasak geçsek olmaz mı be abim? He?
Mümkün değil. Atla koçum atla.
Abim bende bel fıtığı var bel fıtığı.
Ne var ne var?
Fıtık fıtık.
Ya ne fıtığı ya. Atla bir kartal gibi süzül aşağıya hadi bakayım.
Ya baba! Ya sen merak etme o bungee jumping ya. Sen atla o seni geri çekecek zaten. Balıklama atla balıklama.
Balıklama. Lan lavuk. Gel sıkıyorsa sen kendin atla. Abi atlıyor. Bismillahirrahmanirrahim.